Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta ölümsüzlük hilesi buldum. Bir mod sayesinde modu indirdim. Buradan bir büyü yaptım arkadaşlar. Bakın. İyi ki ben daha önce içmiştim. Bir süt alayım. Bu kadar yüksek bir yerdeyiz arkadaşlar. Sesi biraz kısayım. Bu kadar yüksek bir yerden şimdi Game mode 0 yapıyoruz. Şöyle bir spawn point yapayım. Bakın. Normalde düşünce öldük. Şimdi bu iksiri içiyoruz ve düşüyoruz. Gördüğünüz gibi ölmedik. Her şey sonsuz arkadaşlar. Zıplamamız. Sonra bir tane bir şey bulalım. Hayvan mayvan bulalım. Bakın şurada bir tane vuralım. Bakın acelemiz full. Elmas kazma gibi kazıyor. Bu arada 1.8'de oynuyorum arkadaşlar. Bu modun linkini 30 like'a vereceğim. Bu videoya eğer 30 like gelirse. İyi günler, abone olmayı unutmayın ve like atın.